Nasıl cenk edip bu dünyaya yeni bir şeyler getireceğiz?
Ben söylüyorum Cüneyt Efendi.
O bilgisayarın arkasında gerçekten kim var?
Sizler nefsinizi bendelerinizin önüne koymuşsunuz.
Hak razı olsun.
Hak razı olsun. Sadi Hüdayi Güneş, hakkınızda şikayet var.
Dediğini yaptım.
Bu, bu kadar kolay her şeyi yakıp yıktığına göre.
Kızıl Goncalar yeni bölümünde neler olacak? Dizimizin final olmaması için kanala abone olabilirsiniz. Birgül'ün başörtüsünü çıkarması konusundaki tartışmalar dizinin yeni bölümü yayınlanmasına engel olmuştur. Düşmanların oyununa gelerek onlara koz verme planları. Tepkisini daha farklı bir şekilde gösterebilirdi. Bu durum düşmanlarının elini güçlendirecek ve özellikle Sadi Hüdayi gibi kişiler bu olayı aleyhine kullanacaktır. Yanlış anlaşılmalara yol açan sahne netleştirilecek ve seyircilere daha doğru bir mesaj verilecektir.